Burada kitapçığın dördüncü sayfasında otogar çok yakın olduğu için sizlerle paylaşıyorum. Lütfen sizler toplumun belli kesiminde olan arkadaşlarımızsınız. Burada vaad edilen otogarı arkadaşlarımız görsünler ve bugün yapılan otogarla karşılaştırsınlar. Şimdi bu resmen bir siyasetçi için doğru bir davranış olmasa gerek diyorum. Vaad edilen otogar kent merkezine beş dakika uzaklıkta Muğla yolu üzerinde yüz bin metrekare alanda kentin otuz yıllık ihtiyacını karşılayacak modern, işlevsel bir otogar hizmete geçeceğiz denmektedir. Ve öngörülen plan, görüntü budur. Lütfen arkadaşlarımız, isterseniz bunları ben fotokopi olarak da sizlere göndereyim. Şimdiki otogarla bir baksınlar.